İran Türkiye'nin e, ivedilikle dost olması gereken bir ülke. Yani çok uzun sınır boyu İran'la beraber. Ve bütün tarihimiz iç içe olmuş. Ve ne güzel Müslümanlar, ne güzel takvalar ve ne güzel askeri güçleri bölgenin en güçlü ordularından birisi. Ve ne güzel oturmuş bir devlet yapısı var. Yani ihtilale falan kapalı bir devlet yapısı var. Ee, kontrollü, dürüst bir derin devlet yapılanması oluşturmuşlar. Ee, üç kademeli kontrollü bir derin devlet yapılanması var. Dolayısıyla devletin yıkılması diye bir imkan tamamen bitmiş vaziyette. Devleti yıkmak mümkün değil İran'da. Yani hükümeti yıkmak mümkün değil. Böyle bir derin devlet yapılanmasını ben ilk defa görüyorum. Yani derin devletler genellikle ahlaksız ve vicdansızdır. Ama İran derin devleti, devlete dost bir devlet yapılanması. Dolayısıyla e, ne zaman bir rezillik, pislik yapmaya kalksalar, derin devlet müdahalesi oluyor ve netice alamıyorlar. Ama legal bir derin devlet bu. İllegal değil. Yani gizli değil. Devletin haberi var. Bir de devletin haberi olmayan derin devletler vardı. Bunlar çok tehlikeli. Mesela Suriye'nin ayakta durmasının nedeni İran'dır. İran çekildiği an Suriye çöker. Halbuki İran'la iç içe olsalar biz şu an Şam'da namaz kılıyor olacaktık. Emevi Camii'de namaz kılıyor olacaktık. Yani bu gurura ne gerek var? Ya bizi üstünüz kafasına ne gerek var? Hep beraber iyiyiz denmesi lazım. İran'a sevgiyle yaklaşıyor. Bayağı dindar insanlar, ne güzel ya, hepsi Allah'tan korkuyor. Daha ne istiyorsun? Ne Şah dönemi var, ne komünist dönemi var. Değil mi? İslam'a, Kur'an'a hayran olan insanlar. Ama çözüm bulamıyor. Mesela bağnazlar çözüm bulamıyorlar. Kadınların konumuna çok üzülüyor devlet. Yani kadınların bakımsızlığına, kaba görünümlerine, kadın estetiğinin olmamasına e, hakikaten e, içlerinde bir acı duyuyorlar. Onu protesto ediyorlar, düzelmesini istiyorlar. Mesela bak yeniden yayınla o Hamenei'nin konuşmasını. Hamenei çok değerli bir insandır. Türk asıllıdır Hamenei.
Aç sesini.
تو دست خودشون بچرخون. این هم در تجربه انسان این رو مشاهده می‌کنه، هم با قیاس‌های فکری و عقلانی اثبات این واقعیتیه.
Bak kadınlar da gülüyorlar yani. Evet. Bu durumda nasıl zarafet olsun falan.
اما زنی که اهل تدبیر باشه مرد رو می‌کنه رام خودش. توانایی رو دارن منتها با ظرافت. یعنی ظرافتی که میگیم تنها ظرافت در ترکیب جسمانی و ساختمان جسمانی نیست، بلکه ظرافت در فکر و اندیشه و تدبیر و دستگاه تصمیم گیری است که خدای متعال در زن قرار داده.
Bak acı acı gülüyorlar onlar.
بنابراین این گفتمان به نظر من
Bi- Biz mi diyorlar?
<laughs> Bak kadın komine gidiyor olay. <laughs>
معناش این است که
Ya adam en sonunda bak lafı değiştiriyor, ne yapsın yani? Ya fiziksel zarafet değil kastettiğim. <laughs> Onlar gülünce lafı değiştiriyor yani. <laughs> Yapacak bir şey yok yani.